Bugün dünyanın en hassas bölgelerinden biri olan küresel ve bölgesel istikrarın sağlanmasında kritik öneme sahip Kafkasya'yı konuşmak üzere bir araya geldik.
Head of TGNA, Planning and Budget Commissions, and distinguished ambassadors, distinguished participants. And today we're having a congress in order to address the issues in Caucasia, the region where most important political and social issues will be addressed.
Bu vesileyle konuyla ilişkin görüşlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum.
And I'd like to share my personal point of view as well.
Dünyanın yeni bir düzen arayışına sürüklendiği, küresel ve bölgesel gerilimlerin ivme kazandığı,
The world is being taken to a new understanding and the cultural and the global, we are now moving on to another cultural level.
etrafımızın adeta yangın yerine döndüğü bir dönemdeyiz. Böyle bir dönemde jeopolitik ve jeostratejik açıdan kritik öneme sahip olan Kafkasya bölgesinin mercek altına alınmasını çok değerli buluyorum.
And from a geostrategic point of view, certainly the Caucasian area, this region is of
Ve Kafkasya'nın Geleceği Kongresi'nin hayırlı olmasını diliyorum.
worthwhile to study. And the future of Caucasia Congress, I believe, will bring us the best outcomes.
Ve hasreten organizasyonu gerçekleştiren Stratejik Düşünce Enstitüsü'nü ve değerli yöneticilerini kutluyorum.
Once again, Institute of Strategic Thinking and the representatives of this once again.
Muhterem katılımcılar, dünyanın bazı bölgelerinde çok önemli problemler var.
Esteemed parts, certain regions of the world, there are issues and challenges and problems.
Yıllar evvel Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin veciz ifadesiyle ifade ettiği üzere dünyanın 6K problemi.
Years ago, Mr. Devlet Bahçeli, our president and representative of our political party, he has mentioned about this 6K problem. He has mentioned about this.
Bunlar Kudüs, Kıbrıs, Keşmir, Kerkük, Kırım, Kaşgar, Karabağ ve Kafkaslar olarak ifade etmek mümkün.
These are Jerusalem and Cyprus, Crimea, Kashgar, Nagorno-Karabakh, and Caucasus. These are the 6 Ks, and the K representing the Turkish names of these.
Tabii Karabağ özelinde çok önemli bir gelişmeler yaşandı ve şu an itibariyle bu dünyanın 6K probleminin belki de
And Caucasus and in Nagorno-Karabakh, there have been very important developments. The issues and the problems in this region
bu sıraya girmediğini de düşünmek mümkündür. Çünkü Azerbaycan çok büyük bir başarı ve kararlılıkla Karabağ'ı çok büyük ölçüde kurtarmıştır.
certainly is of worthwhile because Azerbaijan has been determined and in full determination, they have saved and taken back
Kafkasya tarih boyunca önemli ticaret ve göç yollarının geçtiği bir geçiş noktası olmuş.
the Nagorno-Karabakh. Caucasia has been the transit point of many trade roads with its underground richness and with its other sources.
Yeraltı kaynakları, jeostratejik konumu itibariyle küresel güçlerin adeta bir mücadele sahası haline gelmiştir.
It has been a center of attraction by the power
Öyle ki bölgeye iştah kabartan emperyalist devletler, Kafkasya'ya hakim olan Asya'ya da hakim olur düşüncesiyle hareket etmiştir.
centers of the world, and imperialist powers in the world, in fact, have stated and they have moved with the idea that whomever owns and whomever has a power over Caucasia could have a power in Asia too.
Diğer yandan Sovyetler Birliği'nin etnik temelli sınır ve demografik düzenlemeleri, sürgün politikaları, böl parçala yönet stratejisi devam eden çatışma ve gerilimlerin temel nedeni olmuştur.
And the policies of exile and the divide and manage policies, These have been all described.
Emperyalist rekabetin satranç tahtasına çevrilen Kafkasya, sınır ve demografi düzenlemeleriyle adeta etnik bir mayın tarlasına dönüştürülmüştü.
The rivalry among the imperialists have shown itself into the Caucasia, and this has been turned into a mine field for ethnicities.
Kafkasya'daki gerilim hatlarının çoğunluğu
As the tension has increased in Caucasia, we have seen these clustered in the southern part, Abkhazia, southern,
bugün itibariyle Güney Kafkasya'da kümelenmiştir. Abhazya, Güney Osetya ve Acaristan'daki ihtilaflar devam etmekle birlikte Karabağ'ın Ermenistan işgalinden kurtarılmasıyla sorunlardan birisi büyük oranda çözülmüştür.
and we see that there is the conflicts are continuing, but we see that Nagorno-Karabakh has been saved from the invasion.
Ermenistan'ın 27 Eylül 2020'de Azerbaycan'a yönelik saldırılarıyla başlayan 2. Karabağ Savaşı 10 Kasım 2020'de Azerbaycan'ın zaferiyle sonuçlanmış, 5 şehir, 4 kasaba ve 286 köy işgalden kurtarılmıştır.
And in the second, Nagorno-Karabakh has ended with the victory of Azerbaijan, and 4 cities and 486 towns have been saved from the invasion of Armenia.
Karabağ zaferi Kafkasya'nın istikrarı ve geleceği için önemli bir kilometre taşı olduğunu düşünüyorum.
Nagorno-Karabakh is a very important milestone for the future of Caucasia and Azerbaijan.
Türkiye iki devlet bir millet parolasıyla bütün imkanlarıyla dost ve kardeş ülke Azerbaycan'ın yanındadır.
Azerbaijan and Turkey, they always have the motto of two states, one nation. And certainly Turkey is standing right next to Azerbaijani sisters and brothers.
17 Kasım 2020'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Türk askerinin Karabağ'da görevlendirmesiyle ilgili tezkereyi kabul ederek Azerbaycan özelinde Kafkasya'da barış ve istikrarın sağlanması adına Türkiye tarafından önemli bir adım atılmıştır.
And the Turkish army being appointed in Azerbaijan, this has been ratified in 2020. This was ratified by the Turkish parliament, and this was an important step.
İşgalden kurtarılan bölgelerde gerginliği tırmandıran hasmane tutumlara, mevcut kazanımlara tehdit oluşturulacak oldu bittilere müsaade edilmemelidir.
And the region that has been saved from invasion, there have been some hostilities as well. Certainly, we should not be, and we will not be allowing the fait accompli.
Muhterem katılımcılar, Türkiye coğrafi olarak 3 stratejik bölgenin merkezinde yer almaktadır.
And these are the regions that are at the top of the Middle Eastern and Balkans and Caucasia.
Orta Doğu, Balkanlar ve Kafkasya. Dolayısıyla bu üç bölgede yaşanan her kriz, meydana gelen istikrarsızlıklar Türkiye'nin durumunu, konumunu ve güvenliğini doğrudan etkilemektedir.
In these regions, and whenever there's a crisis in this region, and the instabilities will certainly directly affect Turkey's situation, and security for Turkey will be directly affected.
Diğer yandan küresel ve bölgesel bir aktör olan Türkiye'nin atılım hamleleri, uluslararası sistemdeki proaktif konumu bölgenin geleceğini ve istikrarının temini bakımından çok büyük önem arz etmektedir.
And on the other side, Turkey, as the regional actor, has, and at the global level, Turkey's steps will certainly be ensuring stability and peace in the region.
Türkiye ve Kafkasya dünden bugüne derin tarihi, kültürel, siyasi ve ekonomik ilişkilere ve bağlara sahiptir.
Turkey and Caucasia share some deep-rooted historical background from an economical and political point of view. We have very deep-rooted relations.
Türkiye, tarihin hiçbir döneminde çıkarcı hesaplarla konuya yaklaşmamıştır.
Turkey has never in any part of its history has been focused on its own interests only.
Türkiye'nin Kafkasya politikaları tarihi bir sorumluluğun ve insani bir düşüncenin iz düşümüdür.
Turkey's Caucasian policy has been undertaken a very historical responsibility and a humanitarian, it's the projection of a humanitarian perspective.
Türkiye, sürgün ve soykırım politikalarıyla göç ettirilen Kafkas halklarına kapısını açmış ve daima kucaklamıştır.
The Caucasian people have been welcomed once They were forced to migrate in the history.
Türkiye'nin Kafkasya'ya yönelik politikalarının temel unsuru, bölge ülkelerinin bağımsızlık ve egemenliklerinin pekiştirilmesi, bölgenin siyasi ve ekonomik istikrarının korunması, bölgesel işbirliklerinin de geliştirilmesidir.
And the most important component of Turkey's policy towards Caucasia is to strengthen the freedom of the region and the preservation of the prosperity of the region, and to improve the relations and cooperation with the region.
Kafkasya aynı zamanda Türkiye'nin Orta Asya'ya açılan kapısıdır.
Caucasia is also the gate to Central Asia for Turkey.
Kafkasya, Türk Cumhuriyetleri başta olmak üzere Asya ülkeleriyle tesis edilen ekonomik, siyasi ve kültürel ilişkilerde bir köprü vazifesi görmektedir.
Turkic republics in Central Asia and Asian countries are there for us to go through the Caucasian area, which is actually the bridge for us.
Kafkasya ve Türk dünyasının dünü, bugünü ve geleceği birbirine sıkı sıkıya bağlıdır.
The past, today and future of Turkey and Caucasia are very much interrelated, despite all the exiles and all the past histories.
Sürgünlere, soykırımlara rağmen bütün Kafkasya'nın demografik dağılımında Türk nüfusu yüksek bir oranı oluşturmaktadır.
If we take a look at the demographical structure of Turkey, we also
Ve Türk dünyası Toroslardan Kafkas Dağları'na, oradan Asya steplerine Güney Kafkasya koridoruyla bağlamaktadır.
Caucasian background in
Bu doğrultuda dilde, fikirde, işte birlik parolasıyla gelecek yüzyıllara mührünü vuracak olan Türk Devletleri Teşkilatı'nın vizyonu da oldukça önemlidir.
And in this regard, from a language, idea, and in the work we need to work together has been the idea and motto for us, especially for the vision of the Turkic Republic and its
12 Kasım 2021'de İstanbul'da düzenlenen zirvede kabul edilen Türk Dünyası 2040 Vizyonu Belgesi ve 2022-2026 Türk Devletleri Teşkilatı Stratejik Yol Haritası doğrultusunda küresel ve bölgesel düzeyde atılacak adımlar gelecek yüzyılların istikametini tayin edecektir.
And in 2021, in November, in 12, there was the document of Turkey Towards Future and the strategic road map document that has been accepted in this summit. We have seen the steps that will be taken for the future, and it will shape our future as well.
Sayın katılımcılar, enerjinin istikrarlı, güvenilir ve çeşitli kaynaklardan uygun miktar ve fiyatlarla güvenli bir şekilde tedarik edilmesi bütün ülkeler için vazgeçilmez bir mecburiyettir.
Esteemed participants, stability and security of the energy supply is important, and the security of energy is certainly indispensable must for all the countries.
24 Şubat 2022'de başlayan Rusya-Ukrayna Savaşı enerji güvenliği meselesinin önemini bir kez daha ortaya koymuştur.
Starting in 2022, we have seen the
Kafkasya'nın jeopolitiğini önemli kılan en önemli unsurlardan biri de enerji meselesidir.
conflict and the war between Russia and Ukraine has also underlined the importance of energy security as well.
Hazar'daki zengin petrol ve doğal gaz rezervleri, Güney Kafkasya'nın enerji koridoru olması ve Orta Asya'nın enerji pazarını batıya taşıma düşüncesi Kafkasya'yı küresel bir rekabet alanı haline getirmiştir.
In the basin, in the reserves of natural gas of the Caucasian basin, and their idea of having all these to the energy market, Caucasus
Kafkasya gerek yeraltı ve yerüstü kaynakları, gerekse doğu, batı, kuzey, güney enerji koridoru potansiyeliyle gelecek yüzyılın enerji politiğinde çok önemli bir yer tutacaktır.
has now turned into an attraction. The east, west, and north and south corridors of energy, and we see that Caucasia will and is and will be very important for the energy supply and security as well.
Petrol ve doğalgazın üretildiği ülkeler kadar taşınma güzergahındaki ülkeler de enerji güvenliği açısından stratejik bir konuma sahiptir.
And for the transfer of this energy and the transiting of these energy through the countries is also where the importance arises, starting with the Azerbaijani petroleum and the basin, Caucasian basin, are the regions where through which we have the Baku-Tbilisi-Ceyhan pipeline, through which these energy is to be first, the natural gas is to be taken to Erzurum province first, and then this Baku-Tbilisi-Ceyhan Natural gas pipeline is aiming to carry and transfer this from Azerbaijan from Erzurum to other European countries.
Bu kapsamda Türkiye, başta Azerbaycan petrolü olmak üzere Hazar bölgesi petrollerini Gürcistan ve Türkiye üzerinden uluslararası pazarlara ulaştırmayı hedefleyen Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattı, Azerbaycan doğalgazını ilk aşamada Erzurum'a, daha sonraki aşamalarda Türkiye'nin batısına ve Orta ve Güney Avrupa ülkelerine taşımayı hedefleyen Bakü-Tiflis-Erzurum doğalgaz boru hattı, Ayrıca Türkmenistan doğalgazını Hazar Denizi altından geçecek bir hatla Azerbaycan'a, oradan da Türkiye'ye ve Avrupa'ya taşıması planlanan Trans-Hazar Boru Hattı, Güney Kafkasya Boru Hattı ve Trans-Adriyatik Boru Hattı ile birlikte Güney Gaz Koridoru'nu oluşturan Trans-Anadolu Gaz Boru Hattı projeleriyle enerji transferinde ve güvenliğinde Türkiye stratejik bir rol üstlenmiştir.
And also there's this Trans-Caucasian Basin and Caspian natural gas. These are the Trans-Anatolian natural gas pipeline. These are the projects for, these are all important to ensure energy security, and Turkey has undertaken its responsibility and quite an active role as well.
Kafkasya'nın enerji hareketliliğinin önündeki en büyük engellerden biri de Zengezur Koridoru'nun durumudur.
Zangezur corridor situation is also important for Turkey.
Karabağ Zaferi'nden önce 4 Kasım 2020'de Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli, Nahçıvan'ın Azerbaycan'a katılması suretiyle kara bağlantısının sağlanmasının tarihi bir zorunluluk olduğunu dile getirmişti.
Prior to the Nagorno-Karabakh's victory in 2020, November 4th, our leader, Devlet Bahçeli, has stated that this has been a historical mandate that this victory is.
10 Kasım 2020'de Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya arasında imzalanan ortak bildirinin 9.
And in November 10th in 2020, in the 9th article of the joint declaration
maddesinde de Nahçıvan'la Azerbaycan'ın diğer bölgelerini birleştiren ulaşım yolu bağlantısının sağlanması teminat altına alınmıştı.
that has been announced between Azerbaijan and Armenia, it was secured that this energy security has been ensured.
Zengezur Ulaşım Koridoru acilen açılmalıdır diyoruz.
So Zangezur corridor needs to be opened immediately, because only then it will be strengthening the regional security and it will create a joint prosperity in the region.
Zengezur Koridoru'nun açılması bölgesel barış ve işbirliği ortamını güçlendirecek ortak refah alanları yaratacaktır. Muhterem misafirler, dünyada ve bölgemizde yaşanan gerilimler, sınır anlaşmazlıkları, enerji krizleri ve göç dalgaları ivme kazanmış, Covid-19 salgını nedeniyle küresel belirsizliğin şiddeti daha da artmıştır.
Esteemed participants, all the tensions that's been experienced in the region, the conflicts on the borders, the influx of migration, these has been on the rise, and the intensity of the vagueness and of the developments has been there.
Uluslararası sistem ve dünya yeni bir denge arayışının sancıları içindedir.
And there has been the search for new balances, and some international organizations
Sorun çözmede başarısız olan bir takım uluslararası örgütlerin, kandan ve kaostan beslenen işgalci emperyalist devletlerin, tarihin sonu olarak lanse edilen paradigmaların beyin ölümü gerçekleşmiştir.
and some of the imperialist states that have been feeding themselves from chaos, we have seen that they have suffered from a brain damage, and the sun will no longer be rising from the west.
Güneş artık batıdan doğmayacaktır. Kafkasya önümüzdeki yıllarda çatışmalarla, etnik sorunlarla, sınır anlaşmazlıklarıyla küresel bir rekabet alanı olarak değil, ekonomik ve siyasi atılımlarla, işbirlikleriyle ve dayanışmayla anılacaktır.
And with the conflicts on borders and not with the conflicts, we'd like to see Caucasia with the cooperations and economic advancements. We would like to see, and it will be, Caucasia will be mentioned, and it will be mentioned with all the other better developments, and it will not remain as the region where the rivalry and competition will continue, but the states and the country in the region will be having their advancements.
Kafkasya, böl yönet politikalarıyla politika yapan emperyalist devletlerin hayat sahası olarak kalmayacak, bölgedeki ülkeler kalkınma ve işbirliğiyle yükselişe geçecektir. Türkiye dün olduğu gibi bugün ve gelecekte de Kafkas coğrafyasındaki ülkelerin toprak bütünlüğünü, egemenlik haklarını göz önünde bulunduracak kültürel, siyasi ve ekonomik ilişkilerini daha da pekiştirecektir.
Turkey and the other countries in the Caucasian countries, Turkey will be safeguarding the territorial integrity of the countries in the region, and Turkey will certainly take every step and effort for the well-being of the countries in the region.
Bu düşüncelerle muhterem heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
With these ideas in mind, I'd like to